Mustafa Kemal Paşa, zaman bize çok şey öğretti. O günlerde seninle aynı vatanı düşündük ama farklı yollarla korumaya çalıştık. Ben milletin kanının daha fazla akmasını istemedim. Saltanat sadece bir makam değil, vebal yüklü bir emanetti. İngilizlerle anlaşmak zorunda kalmam, işbirliği değil, halkımı ezdirmemek içindi.
Devletin başı olarak elbette ağır yüklerim vardı sultanım. Fakat ben İstanbul'da esir kalmış bir devletin değil, Anadolu'da dirilen bir milletin sesini duydum. Bize düşen bağımsızlığı yeniden tesis etmekti. Milletin kaderi saraylarda değil meydanlarda değişecekti.
Benim gözümde asıl bağımsızlık, milletin tekrar savaşsız yaşamasıdır. Osmanlı asırlarca bu topraklara nizam getirdi. Son yıllarda yapılan yanlışlar hanedanın değil, dış baskılara boyun eğen devlet adamlarının eseriydi. Hilafeti kaldırdın, milletin manevi direğini de söktün. Bunu görmüyor musun?
Senin imparatorluğun. Evet, uzun yıllar hükmetti ama son dönemlerinde halk borç batağında ve eğitimsizdi. Ben yeni neslin kendi aklıyla düşünen, kendi iradesiyle karar veren bir millet olmasını istedim. Hilafetin gücü vardı belki ama özgürlük başka bir şeydi.
Sen milleti eğitmek istedin, güzel. Ama Batı'nın kalıplarını olduğu gibi alıp kendi öz değerlerini unutturdun. Bu milletin mayası İslam'dır, geleneğidir. Biz bir milletin ruhunu yaşatmaya çalıştık. Eğer bugün hala bu millet ayakta ise temelini biz attık. Senin inkılapların değil.
Senin gibi bir padişahın suskunluğu olmasaydı belki birlikte daha büyük işler başarırdık. Ama artık tarihin terazisi değiliz. Bugün milletimiz hala seni hain, beni kurtarıcı görüyorsa bu anlatının da eksik kalmasındandır. Zaman ikimizi de yeniden değerlendirecek.
Ben tarihin yükünü taşıdım. Sen devrimin ateşini. Belki de ikimiz aynı milletin farklı kaderiydik. Lakin unutulmasın ki ben bu milleti satmadım. Korumaya çalıştım.
Sultanım, ben devrimleri sırf batıyı taklit etmek için değil, halkın kaderini kendi eline alabilmesi için yaptım. Harf inkılabını getirdim çünkü millet okuma yazma bilmiyordu. Eski alfabe halkla ilim arasında perde olmuştu.
Millet cahil kalmasın elbet. Ama mesele harf değil, niyetin ne olduğudur. Arap harfleriyle bin yıl Kur'an yazıldı, ilim yayıldı. Sorun yazıda değil, idaredeydi. Yeni harflerle Eski ruh kayboldu. Hafızalar silindi. Ecdadın mektuplarını bile okuyamaz oldu torunları.
Şeriat hükümetini kaldırdım çünkü din ile devletin ayrı yürümesi gerekiyordu. Devlet herkesi kapsayan bir çatı olmalıydı. Mezhepler, tarikatlar arasında sıkışmış bir yönetim halkı ileri taşıyamazdı.
Sen dini yönetimden ayırdın ama halkın ruhunu da yönetsiz bıraktın. Şeriat demek sadece ceza değil, adalet, merhamet, hak demektir. Evet, zaman değişir ama Allah'ın hükmü değişmez. Milletin maneviyatını sökersen elinde sadece kalabalık kalır. Ümmet değil.
Kadınlara hak verdim, halkı laik eğitimle tanıştırdım. Dini baskılardan kurtarmak istedim bu milleti.
Kadınlarımıza elbette değer verilir. Onlar Hazreti Hatice'nin, Hazreti Ayşe'nin torunlarıdır. Ama onlara değer vermek, onları İslam'dan uzaklaştırmakla olmaz. Senin getirdiğin özgürlükle ne kadını koruyabildik, ne aileyi. Göz var, izan var paşa. Bugün sokağa bir bak.
Benim hayalim kendi ayakları üzerinde duran, sömürülmeyen bir milletti.
Ve benim hayalim ruhuyla, diniyle, geçmişiyle barışık bir ümmetti. Belki sen kendince devleti kurtardın ama ruhu eksilttin. Zaman geçer, icraat unutulur ama milletin duasında kim kalırsa işte o haklı çıkandır. Yorumlarda kimin haklı olduğunu yazınız. Cüneyt Çolak T V sundu.